Merhabalar sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Evet, bu haftanın yorumunda birazcık geciktik. Bunun için affınıza sığınıyorum. Ee, bazı kişisel yorgunluklarım sebebiyle. Evet, e, yükselen akrepler ve sevgili akrepler için bu haftanın başından devam ederek ay sonuna doğru yorumlayacağız. E, şimdi öncelikle on dokuz Mayıs'ta e, şöyle bir geriye doğru gittiğimizde ama tabii bir süre etkisini gösterecek olan yirmi sekiz derece Boğa'da bir yeni ay gerçekleşti. E, Boğa sizin yedinci eviniz oluyor. yedinci ev dediğimiz zaten bakın kuzey ay düğümü de orada. E, ay sonuna kadar ve bir süre daha bu etki devam edecektir. E, yirmi sekiz derece Boğa'da gerçekleşen bu yeni ay yedinci evinizde yeni başlangıçları temsil etmektedir. yedinci ev dediğimiz nedir? İlişkiler, e, fakat ikili ilişkiler, ortaklıklar, e, evlilikler, bunlarla ilgili gündemler olabilir. Zaten daha önceden de söylemiştik akrep ve yükselen akrepler için evlilik potansiyelinin çok yüksek olduğunu. Çünkü neden? Bakın şu gördüğünüz kuzey ay düğümü yedinci ev çizginize gelmek üzere. Tam Temmuz civarı orada olacak. E, buradaki yeni ay da bu kuzey ay düğümünün etkisini kuvvetlendiriyor. Yani bu ne demek? Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yeni bir e, ortaklığa başlayabilirsiniz. Fakat bu ilişki dediğimiz e, basit bir aşk ya da flört değil. Yeni bir evlilik olabilir, yeni bir ortaklık olabilir. E, yeni bir şeye imza atabilirsiniz. E, veya astrolog olan, astrolojiyle ilgilenen e, akrepler varsa ve yükselen akrepler varsa bu danışmanları da anlatır. E, bunu da parantez içinde söylemiş olalım. Yani demek ki bu yeni ayla birlikte yedinci evinizde yeni başlangıçlar görünüyor. on dokuz Mayıs'ta gerçekleşmiştir. Onu bir e, cebe koyup devam edelim istiyorum. E, yirmi iki Mayıs, yani bu hafta başına geldiğimizde zaten şu anda yirmi iki Mayıs'ın haritası açık. Evet, biliyorsunuz ki Mars Aslan'a geçmişti ve Güneş de İkizler'e geçmişti. Dolayısıyla Güneş zaten sizlerin sekizinci evinize geçti. E, Mars da onuncu evinize geçti. Güneşin sekizinci eve geçmesi, e, biliyorsunuz ki sekizinci ev akrebin doğal evidir. Mahkeme, nafaka, miras konularını anlatır. Güneşin burada olmasıyla biraz daha odak noktanız e, bu konular üzerinden ilerliyor. Yani bir e, yeni bir işe eğer yeni bir ortaklığa adım atarsanız ortağınızın parasını kullanma veya evliliklerde e, mahkemesi olan akrepler ve yükselen akrepler varsa biraz dikkatinizin buraya kayacağı bir dönem olacaktır. Güneş ikizlerde ilerlediği süre boyunca.
E, tabii ki sekizinci ev biraz ameliyatları da anlatır. Yani ameliyatla ilgili gündemleriniz de olabilir. E, dolayısıyla sağlığınıza da dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Ama şu demek değildir, her güneş sekize geçtiğinde böyle bir gündem olmaz tabii ki. Çünkü yılda bir kere mutlaka güneş e, sekizinci eve geçiyor. Ben biraz daha bunu şöyle yorumluyorum. E, şimdi güneş ikizlerde, ikizlerin yöneticisi Merkür nerede? yedinci evde. Demek ki yedinci ve sekizinci ev arasında bir bağlantı var. Bu ortaklıklar, e, evlilikler ve mahkeme, bunlarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Diyelim bekar bir e, akrep veya yükselen akrepsiniz. İş kurmak istiyorsunuz, ortağınızla ilgili bir konu olabilir. E, aynı zamanda şunu da temsil eder. Bakın, sekizinci ev, e, burada daha derin bakmamız gerekiyor. sekizinci ev sizin doğal eviniz, akrebin evi. Dolayısıyla Güneş sekize geçtiği zaman sizler için içsel bir e, huzur, içsel bir ferahlık oluşacaktır sevgili akrepler. Şimdi akrebi ben çok iyi tanırım. E, çünkü yani benim de yükselen derecem akrebe yakın açıkçası. Akrep burçlarında şöyle bir özellik var ki her ne kadar iyimser, pozitif e, ve güçlü olsalar da çok gizemli, çok spiritüel yanları vardır. Dolayısıyla aslında ruhlarının o karanlık tarafını beslemek durumundadırlar. Yani ruhunuzun karanlık tarafını inkar ettiğinizde o karanlık taraf başka bir şekilde e, sizinle yüz yüze gelir. Karanlık tarafı kabul etmek ne demektir? Bu tabii ki kötülük demek değildir asla. Karanlık taraf demek aslında görmediğimiz taraftır. Yani beş duyu organımızla algılamadığımız taraf. Yani bunlar nedir? Okült konular, spiritüel konular, evet astroloji olabilir. Demek ki akrepler ve yükselen akreplerin bu ay boyunca e, bu konuyla ilgili, yani bu ay demeyelim ama güneş ikizlerde olduğu sürece e, bu konuyla da daha çok, bu konularla daha çok ilgileneceklerini söyleyebiliriz. E, Güneşin sekizinci evde ilerlemesiyle. Şimdi bu hafta boyunca ve bir süre tabii ki devam edecek bu etki. Mars da Aslan'a geçti. Hani aslında hiçbir şey kaçırmış değilsiniz. Çünkü bakın e, biz günlere göre değil, derecelere göre hareket ediyoruz. Yani şu anda evet haftanın dördüncü gününde olabilir sevgili akrepler ama baktığınızda Mars sadece bir derece ilerledi. Yani gezegenlerin etkilerine bakmak aslında e, harita incelerken daha mantıklı. Şimdi dolayısıyla bu güneş, e, pardon Mars bir derece ilerledi. onuncu evinizde daha yirmi dokuz derece daha ilerleyecek. Demek ki yorumlamak için e, geç kalmadık. Hala devam edebiliriz. Mars ne oldu şimdi? onuncu evinize geldi. Bir kere kariyer için ben bunun mükemmel bir yerleşim olduğunu düşünüyorum. E, çünkü neden? Bakın Mars e, hırslı, eril, e, hareketli enerjileri temsil eden bir gezegendir. Şimdi Mars'ta ilerlerken Mars da bir ateş elementinden olan e, bir burç olduğu için burada enerjisini çok rahat ortaya koyuyor. onuncu ev demek de sizin kariyer eviniz, oğlan doğal evi, yaptığınız işler, e, ilerlediğiniz, yani toplum içinde saygınlığınızı gösterdiğiniz her alan olabilir. Kariyer alanınız kısaca.
Dolayısıyla Mars'ın burada ilerlemesiyle kariyer alanında daha aktif olacağınızı söyleyebiliriz. Mars iki senedir sevgili akrepler kariyer evinizde ilerlemiyordu. Çünkü Mars bir burca iki senede bir geçer. Demek ki kariyer alanında bir koşturmaca başlıyor sizler için. Daha burada devam edecek. Çoğu akrebin veya yükselen akrebin de M C derecesiyle kavuşacağı zamanlar olacak. M C tamamen kariyer noktasıdır bu arada. Şurada gördüğünüz nokta. Kariyer alanında e, demek ki çok aktif oluyorsunuz. Çünkü Mars enerjimizi nasıl ortaya koyduğumuzu ve hangi alanda ortaya koyduğumuzu gösterir. E, ama şurada hemen bir parantez açalım. Bu hafta boyunca da Plüto ile bir karşıtlığı var. Hemen geldik. Plüto neredeydi sizde? Sizin neredeyse dip noktanızdan geçiyor. Demek ki akrep ve yükselen akrepler için e, Plüto'nun dip noktasından geçmesi onlar için biraz zorlayıcı bir etki. Ama merak etmeyin, siz Plüto'nun etkisine çok alışkınsınız. Plüto sizin gezegeniniz zaten. Dolayısıyla şu anda zorluk yaşıyor olabilirsiniz. E, dip noktanızdan geçtiği için taşınma, ev, yuva kurma, e, ev değişikliği bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Ama merak etmeyin, bunlarla başa e, çıkacak güce sahipsiniz zaten. O yüzden burada hiç e, drama bağlamak istemiyorum bu Plüto'yu. Ama Mars-Plüto karşıtlığında birazcık kariyer ve aile hayatını dengelemeye e, sizleri davet ediyorum. Karşıt açılar olay yaşatmasa da psikolojik anlamda bir yanda iş, bir yanda ev, bir yanda aile, bir yanda kariyer gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz. Hayatta e, denge çok önemlidir. Dengelemeye çalışacaksınız. Ama tabii Plüto retro olduğu için birazcık Ekim-Kasım'da yaşadığınız olayları göz önünüze getirebilir. Ebeveynlerinizle ilgili durumlar olabilir. E, bu biraz daha çekirdek aileden ziyade ata, kökler, toprak, e, aynı zamanda atalarınızın bulunduğu topraklar, bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. E, kariyer alanında ise müthiş bir yükseliş var. Mars çünkü şu an herhangi bir retroda değil. Evet, şimdi açıları yorumladığımızda da bu hafta boyunca yirmi sekizi pazara kadar devam edecek açıları yorumluyoruz. Ee, bakın şurada Mars Plüto karşıtlığını söyledik. İnşallah görüyorsunuzdur. Bakın şöyle göstereyim hemen. Burada da bir kare açı var. Ne ile kare açı var? Jüpiter ve Kuzey Ay düğümüyle bunların bir kare açısı var. Tabii ki orblar günlere göre değişiyor. Mesela tam bugüne gelelim. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç. Ee, yine Akrebin evine göre baktığımızda bakın tam bugün yirmi beşinde Mars iki derece Aslan'da, Jüpiter iki derece Boğa'da tam bir kare var. Biz buna tam yani parti kare diyoruz. Şimdi bu olay getirebilir arkadaşlar. Nasıl olay getirir? Jüpiter normalde iyicil bir e, gezegen. İyicil dediğimiz nedir? Bolluk bereket enerjisini ortaya koyan bizim astrolojide benefik dediğimiz gezegenlerden bir yedinci ev çizgimizde ilerliyor ki bu ortaklıklar ve evlilikler için müthiş bir e, konumlama. Üstelik tam kuzey ay düğümüyle kavuşuyor. O yüzden özellikle bugün tanışacağınız bir insan olursa E, yani evlilik anlamında ciddi bir adım e, atma yönünde ilerleyebilirsiniz. Çünkü kadersel bir kavuşma var. Bunun dışında tam partili kare Mars'la yapıyor ama. Tabii bugün tanışacağınız insanla eğer öyle bir şey olursa e, bugün başlamamanızı tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim. Özellikle akreplere bunu söylüyoruz. Çünkü harita olarak birinci ev ve yedinci ev. Bakın yedinci ev çizgisi aktif. Yani biz hiçbir şeyi durduk yere söylemiyoruz. Şimdi Jüpiter Mars, e, Mars'ın etkisini büyütüyor. Demek ki aslında Mars'ın etkisini büyütürken bu dedik ya kariyerdeki yükseliş. Burada siz de kibire dönüşmemesine dikkat edin. Yani kariyerle ilgili bir mücadeleniz var. Mars'ın ilerlediği ev sevgili arkadaşlar çok kıymetlidir bu bilgi. Eğer astrolojiyle yeni ilgilenen arkadaşlarımız varsa bu hap bir bilgidir. Transit Mars hangi evinizde ilerliyorsa mücadele alanınız orası. Şimdi kariyerle ilgili mücadeleniz var. Kariyer aynı zamanda para da demektir. Yani insanlar sadece kariyer yapayım demezler. Tabii ki para kazanmak isterler. Bu mücadele sırasında bu Jüpiter'in karşı pardon kare açısıyla yine aşırı savurganlık, iş yerinde aşırı hırslı davranışlar, bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Mars eril enerji olduğu için patronlarınızla olabilecek e, fikir tartışması, patronlarınızla olabilecek bir aşırılık, eğer tabii çalışıyorsanız patronunuz varsa bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, belki ev hanımısınız, belki çalışmıyorsunuz. Bu durumda da nasıl yorumlayabiliriz? Ev türetme yöntemiyle onuncu eve bakalım. Şimdi yedinci evi bir kabul ettiğimizde yedinci ev e, eşinizi anlatır. bir, iki, üç ve dört dediğimizde burası eşin ailesini anlatır. Demek ki eşin ailesinden olabilecek eril enerji taşıyan eşin ailesinden e, bir baba figürü olabilir, bir e, erkek kardeş figürü olabilir, amca, dayı, bunlarla ilgili olabilecek gelişmeler, e, bunlarla ilgili bazı duyumlar e, gündeminizde olabilir. E, açıkçası yani bu hafta evet dediğim gibi kariyer anlamında yükseliş var ama eğer bu Jüpiter-Mars karesini güzel yönetirseniz, öfkenize hakim olabilirseniz, çünkü Jüpiter Mars'ın enerjisini büyütür, daha verimli bir hafta geçecektir. Evet, ilerletiyoruz hafta sonunu bakalım sevgili akrepler ve yükselen akrepler nasıl geçiriyor? Ee, sizin için bakalım yirmi altısında, bakın görüyorsunuz yirmi altısı Ay Aslan'da yine onuncu evinizde. Kariyer konusunda gerçekten bayağı bir aktifsiniz. Yani bu akreplerin aslında akrepler için Mars'ın Aslan'a geçmesi iyi oldu ama tabii burcunuza da burada bir kare açısı var. Bunu da söyleyeyim. Yani bu kariyer alanında sizi zorlamayı da, zorlamalara da sebep olabilir. Özellikle Bir patronunuz varsa, e, eril enerjili erkek bir patronunuz varsa onun sizi zorlama durumu da olabilir. Çünkü bakın şuradaki karede aynı zamanda e, burada hemen hemen, tabii bütün akrepler için geçerli değil ama genel yorum yapıyoruz. Akrep de aslan kare açıda olduğu için burada birazcık zorlanabilirsiniz. Ama merak etmeyin, Mars'ta, Plüto'da sizin gezegeniniz, bu süreci iyi yöneteceğinizi düşünüyorum ki zaten bu açıda geçici açılar, bunlar artık bitecekler. Evet, seçim günü yirmi sekiz Mayıs'a geldiğimizde öncelikle hepimiz için e, adil ve hayırlı bir seçim olmasını dilerim. E, seçim gününde Ay Başak'ta on birinci evinizde ilerliyor. Biraz daha arkadaş çevreniz, biraz daha topluluklar içindesiniz. E, arkadaş çevrenizle o gün görüşebilirsiniz. Belki bir plan yapabilirsiniz. E, bunun dışında yine baktığımızda hemen hemen enerjiler aynı durumda. Bakın Kuzey Ay düğümü de e, yedinci ev çizginize çok yaklaşıyor. Bakalım diğer ay neler olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın sevgili akrepler.